Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve altcoin'ler hakkında genel değerlendirme yapacağız. Aynı şekilde şu aklınızda olan meşhur soruyu da gidermek istiyorum. Bitcoin artarken altcoin'ler neden artmıyor veya değer kaybediyor? Bunun sebebi nedir? Bunu sizlere bugün detaylıca anlatmaya çalışacağım. Aynı şekilde aklınızdaki soruların cevabını gidermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, sabah Telegram grubumuzda bu bayrak formasyonunun oluştuğunu söyledim. Üst bandın kırılımıyla hareketlerin sertleşeceğini söyledim. Ve direnç alanımızın da içerisine girdi şu an Bitcoin. Buradan az bir şey gevşeyebilir. Onu zaman gösterecek. Belki üst bandına değdikten sonra gevşeyecek. Belki de alt bandına, ama şu bayrak formasyonunu ben tamamlar diye düşünüyorum artık. Uzun vadeci spot'taki arkadaşlar hiç macera aramasın. Bence direkt buraya bir emir atsın. Markete bile bakmasın Bitcoin açısından. Peki altcoin'ler neden artmıyor? O soruya geçelim. Arkadaşlar, bunun için izlenmesi gereken en önemli şey Bitcoin'in dominans grafiği. Bitcoin dominans grafiğine baktığımız zaman Bitcoin yukarı veya aşağı yön fark etmeksizin yaptığı sert hareketlerde dominans grafiği artar. Bunun sebebi de arkadaşlar, insanlar mesela Bitcoin'de fırsat görüyor ya, o parayı altcoin'lerde bulduğu parayı çıkarıyor. Vadeli de Bitcoin'de 100x açıyor, 50x açıyor, 20x açıyor. İnsanlar doymuyor yani anlayacağınız. O yüzden de arkadaşlar bunu biz görmekteyiz yani. Dominansın artışını görüyoruz. Adam bakıyor, altcoin'i niye bekleyeyim diyor. Şu an Bitcoin artıyor diyor. Bitcoin'e geçiyor hemen, vadeli de açıyor 50x, 100x. Bu yüzden de altcoin'den para çıkışı oluyor. Peki bu böyle mi? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Her zaman böyle değil. Sonunda bu direnç alanına geldikten sonra dominans grafiği, bakın direnç alanını da şöyle çizelim mi size? Şurada bir direnç var. Bakın burada red yiyip duruyor aslında da. Burayı geçer mi bilmiyorum. Şurayı bakalım. Bir de şurada bir yaklaşık olarak, evet, tam burayı alabiliriz. Burada bir direnç alanı bulunmakta. Daha sonrasında bu dominans grafiği arkadaşlar gevşeme gösteriyor. Yani mesela bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey yapmaya başlıyor artık. Burası bizim çok önemli bir alt desteğimiz. Bunun altına kırarsak ne olur peki? Bunun altına kırarsak da dominans grafiğinde herkesin söylediği hani altcoin boğası var ya, altcoin'lerin 10x yapacağı, çoğu 10x yaptı aslında, kimse fark bile etmiyor ama bakın şu trendline'ın altına kırdığı anda bakın şurada çok güzel fırsatlar vermişti. 2x 3x yaptırmıştı. Şunun içerisine girdiği zaman 10x yapabilecek bile altcoin'ler olabileceği söyleniyor ve ben de katılıyorum da buraya girmesi biraz zaman alır. Peki biz altcoin'lerdeki yükselişi ne zaman göreceğiz? Arkadaşlar, bu Bitcoin şimdi hareketini bitirecek. Belli bir aralıktan sonra artık yataya bağlayacak. Biz o zaman altcoin'lerde sert yükselişler göreceğiz yeniden. O altcoin'lerdeki zirveleri denemiştik ya. Yeniden o zirveleri deneyecek. Belki o zirvelerin üstüne atacak. Çok daha değişik senaryolarla karşılaşacağız. Ama öncelikle şu Bitcoin dominans grafiğinin sakinleşmesini beklememiz lazım. Yani altcoin'ler için durum bu şekilde. Yani Market birbiriyle korelasyon içerisinde. Bitcoin aynı, yani şunu sormuyorsanız Bitcoin neden yatay gidiyorken altcoin'ler artıyor demiyorsanız Bitcoin artıyorken neden altcoin'ler de artmıyor dememeniz lazım. Aslında artıyor da. Aslında %2, %3'lük bir artışları var. O bile yeterli şu an. Bitcoin daha yataya bağlamamış. Onu söylemek istiyorum size. Bir de bunun yataya bağlamış halini düşün. Ona göre hareket et. Yani bu dominans grafiği bu yüzden önemli arkadaşlar. Marketteki Bitcoin miktarı arttıkça altcoin'e gelen yüzdesel oran azalıyor. Bitcoin azaldıkça altcoin'e para geçişi oluyor. Yani şu an Bitcoin'e bir para geçişi var ama altcoin'ler de elbet en sonunda bu para geçişinden yararlanacak. Yani altcoin'lere para geçişi olacak. BNB gibi, Atom gibi, Ethereum gibi, Cosmos gibi hepsinden <laughs> yani bir para artışı göreceksiniz. Sakin olmanız lazım. Şu an satarsan ne olur? Biraz şey olmasını beklersen ne olur? Yani bilemiyorum. Şu an artmıyor ya, artmıyor ya deyip direkt Bitcoin'e geçersen ne olur? Bitcoin şu an direnç alanında mesela. Onu öncesinde yapman lazım. Bitcoin şu an direnç alanı aralığında olması lazım. Bir bakalım hemen. Evet, bakın 52 bine doğru bir direnç alanı mevcut ve bu artışlarında altcoin'lerin biraz gevşemesi de normal yani. Fazla artmaması, hatta gevşeme bile değil bence. Fazla artmıyorlar. Siz de ondan <laughs> şikayetçisiniz. Diyorsunuz ki neden artmıyor bu? Halbuki beklemeniz lazım. Bu olay bundan ibaret. Zaten altcoin'leri çoğu insan sevmiyor. Biz Türkler çok seviyoruz ama çünkü altcoin'ler arkadaşlar hem düşerken etkilenebiliyor hem yükselirken etkilenebiliyor ama iyi de kar veriyor. Kime? Sabırlı olana. Yani altcoin'de sabırlı olan adam parasını bir anda 2-3x yapabiliyor. Ama Bitcoin'de öyle mi mesela? 50 binden aldığını düşün, 100 bine gitme ihtimali çok daha az. Çünkü market kapasitesi ona göre sınırlı. Bunu 100 bin yapmak demek mesela 5 dolar 10 dolar yapmak daha kolaydır. Onun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onun için altcoin'in riski de fazla, kazancı da fazla. Bunu göze alarak girmeniz lazım. Yani altcoin'de sabırlı olamıyorsanız zaten atın paranızı Bitcoin'e veya da biraz da Ethereum'a atın. Ethereum da onun gibi stabildir, fazla bir şey yapmaz ama Ethereum'da Amazon'la işbirliği var arkadaşlar. Mükemmel olaylar olacağını düşünüyorum ben. Ethereum şu anki seviyesinin dibinde diyebilirim ya. Ben Ethereum hiçbir şey yapmadı bu boğa sezonunda ama o yaza doğru Ethereum 2x 3x yapsa hiç şaşırmam. Çünkü arkadaşlar Ethereum altcoin'lerin kralıdır bana göre. Bu da değişmeyecek. Ne BNB yerini alabilecek, ne başka bir şey, ne Litecoin. Ben alabileceğini düşünmüyorum. Yani olaya bir gözle bakıyorum. Dediğim gibi beklemeniz lazım. Şu an Bitcoin hareketini bitirecek. Bakın bir saatlikte onu daha net görebilirsiniz. Şöyle bir hareket göreceğiz artık biz Bitcoin'de.
Şöyle bir şey yapmaya başlayacak. Dominans azalacak. Belki 50'yi de dener. Dominans azalacak. Biz o zaman bakacağız ki yeniden altcoin'ler fırlıyor. Zaten o aralıkta, bu aralıkta sakin olmazsanız o fırlamanın ekmeğini yiyemezsiniz. Kural budur arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin hiçbir zaman. Bakın bunu her zaman için söylüyorum size. Neden her videonun sonunda diyorum? Çünkü arkadaşlar psikoloji her şeydir. Psikolojiniz kötü olursa bu piyasada para kaybedersiniz. Bu açık ve net yani. Kime sorarsan sor, istediğin kadar teknik analizin %100 iyi olsun, psikolojine hakim olamazsan, sağlığına dikkat etmezsen bu alanda kendine yer bulamazsın. Bu alanda seni yerler. Bu alanda oynayan adamlar birbirinin yani bu alan masum bir alan değil arkadaşlar. Biz birbirimizin cebimizdeki paraları almaya çalışıyoruz. Amerika'daki adam bizim cebimizdeki almaya çalışıyor. Biz Çinlilerin almaya çalışıyoruz. Onlar bizim almaya çalışıyor. Yani bu alan kurtlar sofrası gibi bir şey. Şu an sakin olamayanların paralarını almaya çalışanlar mevcuttur. Niye? Adam biliyor artık. Diyor ki lan dominans da birazdan düşer. Yani bir 5-6 saat sonra düşecek. Hep artacak değil ya. O zaman ben bu altcoin'leri biraz toplayayım diyenler olacaktır. Yani bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Bu mentalitede olursanız para kaybetmezsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Bitcoin'de zaten flamayı kırdık. İzleyeceğimiz seviyeleri de şöyle göstereyim size. Yani 52.700-800 civarı, bu da 51.000 civarı üstünde atarsa formasyon hedefi zaten burada gözüküyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız üstüne 10 numara hareket yapmış olursunuz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.